1939'un sonbaharında Avrupa, II. Dünya Savaşı'nın gölgesinde titrerken küçük Finlandiya'nın sınırları Sovyetler tarafından tehdit altındaydı. Sovyetler Leningrad'ın güvenliği bahanesiyle toprak talep etti. Ancak Finlandiya kararlılıkla reddetti. 30 Kasım'da Sovyetler, sayıca üstün 450 bin asker, binlerce tank ve uçakla saldırıya geçti. Karşılarında ise 300 bin cesur Fin askeri vardı. Sayıca az olsalar da kararlılıkları ve stratejileriyle tüm zorlukları göğüslemeye hazırdılar. Beyaz kamuflajlı kayak birlikleri ormanların derinliklerinde sessizce ilerleyip Sovyet hatlarını parçalıyordu. Molotof kokteylleri ve pusularla dev tankları durduruyor, her kaybın ardından yeniden direniyorlardı. -40 derece soğuk, yoğun kar ve bataklık arazi Finlerin en büyük müttefiki oldu. Sovyetler ilerledikçe Fin direnişi hem yıldırıcı hem etkiliydi. Aylar süren bu mücadelede Finlandiya, "Biz yorulduk ama onlar bitmek bilmedi" hissiyle savaşı sürdürdü. Kararlılığı ve cesareti tüm dünyada saygı uyandırdı. Şubat 1940'ta Mannerheim Hattı yarıldı ve 13 Mart'ta Moskova Barış Antlaşması ile Finlandiya topraklarının %11'ini kaybetti. Ancak askeri yenilgisi, uluslararası alanda küçük bir milletin büyük bir direniş gösterdiğini kanıtladı.